Neşe Hoca nerede? Neşe Hoca! Neşe Hoca'yı gördünüz mü?
Acilde. Çekil, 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 çekil.
Hocam hasta elli dört yaşında.
Hasta sabahtan beri göğüs ağrısı çekiyor. Nabız doksan, tansiyon on bire yedi, nefes alış ver. Ver!
yüz elliye şarj ettim.
Çekilin. Hadi kurban oldum. Çak! Bitti gitti, harikasın. Hadi bakalım. Oh çak. Tebrik ederim. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu maşallah. Çok da sağlıklı. Ver kızım topu. Bu da top, evden getirdim. İki aya oynarsınız. Oo teyzemin gözler. Allah. Teyzeciğim ver kızım kartı. Teyzeciğim bunun ikinci sırasında ne yazıyor?
Bilmiyorum nerede, yazı nerede?
Gitmiş gitmiş. Sol üç buçuk, sağ üç yetmiş beş miyop. Hadi bakalım teyzeciğim, geçmiş olsun. Abdominal ekartörü ver bakayım yavrum.
Abdominal ekartör hocam.
Vasküler klamp alayım.
Vasküler klamp hocam.
Ver çocuğum. Tamam. İşte şimdi buldum seni ben, safra kesesinin baş düşmanı.
Taş mı hocam?
Taş tabii oğlum ya ne? Aa. Ana.
Ama hocam burası bu.
Aa, vallahi de billahi de pırasa. Nasıl oldu da girdin sen bu safra kesesine? Olacak iş değil. Dur ben şimdi hallediyorum bir saniye. Aa. Aa, maydanoz çıktı.
Hocam ne oluyor anlamadım.
İnan ben de anlamadım evladım. Çünkü bak bu pırasa ve maydanoz var ya, bunların birlikte hiç gideri yok. Yakışmaz bunlar yani.
Hocam hastayı kaybediyoruz.
E, hallediyorum bir saniye. Geldi. Hazırlığımızı yapalım, geldi. Aa.
Hocam ne yaptınız? Domatesleri küp küp doğramanız lazım.
Küp küp doğramam lazımdı. Ver çocuğum bana bir sürüyü şuradan, ben bunları bir güzel küp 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 küpleyeyim.
Hocam hastanın ateşi yükseliyor. Hastanın dibi tutuşmaya başladı hocam.
Bir şey olmaz, tutmaz gibi oğlum. Al kıs altını küp küp kızım, şunları küp küple.
Hocam yanıyor çok fena, çok fena yanıyor hocam.
Yahu altını kısın çocuğum, bir şey olmaz.
Ay anne yemek yanıyor. Ay ne oluyor ya? Of anne.
Anne! Anne yemek yanıyor anne. Anne!
Çekil iyi ettin. Dur. Dur yavrum dur. Geldim, ne olmuş? Heh.
Ay anne bu kaçıncı ya, bu kaçıncı?
Yavrum günaydın.
Normal evlerde günaydınlar böyle olmuyor anne.
Canım benim uyuyakalmışım. Şurada sabah beşte kalktım ben. Kahvaltısıydı, ütüsüydü, çamaşırıydı derken.
Ay bir gün ya. Bir gün bir arıza çıkmasın bu evde. Yemin ederim kendimi keseceğim.
Ben dedim pırasayla maydanoz yakışmaz diye. Gitti canım yemek, mahvoldu ya. Hasta eksi oldu mu sana?